Titanik'in buzdağıyla karşılaşmasından kalan onurlu yaraları taşıyan gövdesiyle New York'a muzaffer gelişi doğrudan bir mimari patlamayı körüklerdi. John Jacob Astor, 4. Doğanın gücüyle yaşadığı bu yakın temasla canlanmış, enerjisini ve servetini inşaata yönlendirirdi. Gittikçe daha uzun ve daha gösterişli binaların yapımını, insanın doğa üzerindeki egemenliğinin nihai ifadesi olarak görürdü. 1920'li yıllarda Astor Kulesi veya Astorian Kulesi, Woolworth binasını kolayca geride bırakarak eşi benzeri görülmemiş yüksekliklere ulaşabilirdi. Bu sadece yükseklikle ilgili olmazdı, lüks ve teknolojik harikalarla ilgili olurdu. Zamanının onlarca yıl ötesinde özellikler barındırırdı. Hepsi de dipsiz cepleri olan ve sevdiği şehirde silinmez bir iz bırakma arzusu taşıyan bir adam tarafından finanse edilirdi. Sanat dünyası da benzer, derin bir etki hissederdi. Peggy Guggenheim, Benjamin'in yeğeni, 20. yüzyılın en önemli sanat hamilerinden biri oldu. Ancak yolu aile trajedisi ve bir dışlanmışlık hissiyle şekillendi. Amcası Benjamin hayatta olsaydı, aile dinamikleri farklı olurdu. Belki de Benjamin, kendi sofistike zevkleriyle, kendisi de büyük bir sanat hamisi olurdu. Avrupa modernistlerinin erken bir destekçisi olabilir. Picasso, Kandinsky ve Duchamp'ın eserlerini Amerika'ya çok daha erken ve daha büyük ölçekte getirebilirdi. 1913'teki Armory Show, modern sanatla Amerika'yı şoke etmişti. Bunu daha da iddialı, tüm koleksiyonları satın alacak ve onları barındıracak müzeler kuracak zenginliğe sahip bir adam tarafından finanse edilen bir Guggenheim sergisi takip edebilirdi. Bu yeni sanatsal ve mimari güven dalgası, Amerikan kültürüne nüfuz ederdi. 1920'li ve 30'lu yılları tanımlayan Art Deco tarzı belki de daha da abartılı olurdu. Sadece geometrik süslemelerle değil, Titanik'in zaferini, insanlığın çelik devinin vahşi buzu fethetmesini tasvir eden büyük, anlatısal frizlerle süslenmiş gökdelenler hayal edin. Doğa üzerindeki zafer teması, kamusal sanat ve tasarımda merkezi bir motif haline gelirdi. Dönemin zaten yüksek olan özgüveni, küstahlığa varırdı. Hepsi sınırsız görünen bir geleceği, Amerikan yaratıcılığı ve sermayesiyle tezahür eden bir kaderi kutlayan, yaldızlı kuleler ve cesur tuvaller çağı olurdu. Strauss ailesinin etkisi ise daha sağlam ama daha az önemli olmazdı. Isidor Straus'un Macy's'teki sürekli liderliği, hayırsever ruhuyla birleşerek kamusal ve ticari alanların tasarımını etkilerdi. O, insanları önemseyen bir adamdı. Bu kamu parkları, kütüphaneler ve toplum merkezleri için daha fazla desteğe dönüşebilirdi.
Astor elitler için inşa ederken ve Guggenheim avantgard için koleksiyon yaparken, Strauss daha demokratik bir kültürel zenginleşme biçimini savunurdu. Sonuç, daha zengin, daha çeşitli bir kültürel manzara olurdu. Yükselen kulelerin, meydan okuyan modern sanatın ve davetkar kamusal alanların şehri, hepsi de birkaç kilit adamın denizde ölmemesi sayesinde gelişirdi. Isidor ve Ida Strauss'un hayatta kalması, Amerikan perakende dünyasında en ani ve görünür dalgalanmaları yaratırdı. Isidor'un 10 yıl veya daha uzun süre dümenin başında kalmasıyla, Macy's mağazası gücünü eşi benzeri görülmemiş bir şekilde pekiştirirdi. Isidor, lojistik, pazarlama ve müşteri deneyimi konularında bir ustaydı. Muhtemelen perakendenin yeni biçimlerine öncülük ederdi. Belki Sears ile rekabet edebilecek posta siparişi katalogları veya gelişmekte olan banliyö topluluklarında daha küçük Macy's mağazaları zinciri kurardı. Ünlü mottosu olan "Her yerde olun, her şeyi yapın ve müşteriyi şaşırtmaktan asla vazgeçmeyin" bir imparatorluğun arkasındaki itici güç olurdu. Amerikan alışveriş deneyimi, ana caddeden aile oturma odasına kadar onun kalıcı vizyonuyla şekillenirdi. Bu perakende egemenliği, moda ve üretim üzerinde zincirleme bir etki yaratırdı. Macy's'in trendleri belirlemesi, devasa satın alma gücüyle güçlenerek New York, Chicago ve Los Angeles sokaklarında görülen tarzlar daha tekdüze, daha Macy's onaylı olurdu. Isidor ve alıcıları Amerikan zevkinin hakemleri olurlardı. Bu, hazır giyim yükselişini hızlandırabilir, modayı daha erişilebilir hale getirebilir ama belki de daha az çeşitli kılabilirdi. Mağazanın etkisi ev eşyalarına, mobilyalara ve hatta edebiyata kadar uzanırdı. Çünkü Macy's kitap departmanı bir yazarı ya yüceltir ya da batırırdı. Kültürel manzara, tek ve devasa bir mağaza şeklinde güçlü, merkezi bir bekçiye sahip olurdu. Sanat ve finans da farklı bir melodiyle dans ederdi. Benjamin Guggenheim'ın finans dünyasındaki sürekli varlığı, spekülatif girişimler için daha maceraperest sermayenin mevcut olması anlamına gelirdi. Belki de ilk büyük sinema stüdyolarının arkasındaki para o olurdu. Gümüş perdenin ticari potansiyelini diğerlerinden çok önce görürdü. Paramount ve MGM ile rekabet eden, kendi cesur ve kozmopolit zevklerini yansıtan filmler üreten bir Guggenheim Pictures hayal edin. Bu, erken Hollywood'un içeriğini değiştirir, belki de sessiz dönemde ve sonrasında daha sofistike, Avrupa etkileşimli filmlere yol açardı. Endüstriyel gücüyle sanatsal merakının kesişimi tamamen yeni kültürel ürünler yaratırdı. Kümülatif etki, ticaret, sanat ve yüksek sosyete arasındaki çizgilerin daha da bulanıklaştığı bir Amerika olurdu. Astorlar, Guggenheim'lar tarafından toplanan sanat eserleriyle dekore edilmiş, Macy's'te satılan kıyafetler giyen insanların katıldığı, gökdelen otellerinde galalar düzenlerdi.
Kültürel ve ekonomik gücün birkaç birbiriyle bağlantılı ailenin elinde toplanması yeni bir Amerikan aristokrasisi yaratırdı. Bu, inanılmaz bir ihtişam ve ilerleme dönemi olurdu. Ancak aynı zamanda muhalefeti ve çeşitliliği de bastırabilirdi. 20. yüzyılda Amerika'nın hikayesi, kitlelerin hikayesi olmaktan çok, basit bir kader cilvesiyle denizden dönen bu devlerin hikayesi olurdu. Titanic'in başarılı yolculuğu, modern teknolojinin nihai zaferi olarak selamlanırdı. Gazeteler manşetler atardı, batmaz gemi cesaretini kanıtladı ya da belki Titanik buzları yendi gibi. Hikaye basit ve güçlü olurdu. İnsanlık, zekası ve mühendislik becerisiyle doğanın en zorlu güçlerini fethetmişti. White Star Line, devasa bir tanıtım kampanyası başlatır, gövdedeki küçük sıyrıkları onur nişanı olarak sergilerdi. Kaptan Smith, gemisiyle batmak yerine, dünya çapında bir kahraman olarak emekli olur, geçit törenlerinde kutlanır ve krallar ve başkanlar tarafından onurlandırılırdı. İnsanın elementler üzerindeki ustalığının yaşayan sembolü olurdu. Bu olay, toplumda teknolojiye karşı derin, neredeyse dini bir inancı pekiştirirdi. Bu sarsılmaz güven, halkın algısını ve davranışını derinden etkilerdi. Böylesine büyük ölçekte bir teknolojik başarısızlık fikri, dürüst olmak gerekirse, saçma gelirdi. İnsanlar bir trene bindikleri aynı rahatlıkla okyanus gemilerine binerlerdi. Psikolojik etkisi muazzam olurdu. Dünya daha güvenli, daha öngörülebilir ve insan kontrolünde hissederdi. Bu iyimserlik, yeni bir iddialı projeler dalgasını körüklerdi. Titanic'in başarısıyla cesaretlenen mühendisler ve mucitler, giderek daha cesur başarılar önerirlerdi. Transatlantik tüneller, yüzen şehirler ve hayal edilemez büyüklükte uçaklar. Dönemin ilerlemeye olan inancı, zaten güçlü olan, şüpheye veya ihtiyatlılığa çok az yer bırakan sarhoş edici bir dogma haline gelirdi. Psikolojik etkiler sıradan insana kadar uzanırdı. 20. yüzyılın başları, telefon, otomobil ve elektrik gibi yeni icatların günlük yaşamı dönüştürdüğü hızlı bir değişim zamanıydı. Titanic'in zaferi, bu yolun doğru yol olduğunun nihai kanıtı olarak hizmet ederdi. Değişimin hızıyla ilgili herhangi bir endişe, kolektif bir gurur dalgasıyla süpürülürdü. Bu hayatın tüm alanlarında yeni teknolojilerin daha hızlı, belki de daha pervasız bir şekilde benimsenmesine yol açabilirdi. Daha az sorgulama, daha az düzenleme ve her sorunun, ne kadar karmaşık olursa olsun, yeterince büyük bir motor veya yeterince güçlü bir çelik levha ile çözülebileceğine dair yaygın bir inanç olurdu. Elbette, bu sınırsız iyimserliğin karanlık bir tarafı olurdu. Titanic'in kıl payı kurtuluşu bir başarı olarak kutlanır ve tasarımındaki ve güvenlik prosedürlerindeki temel kusurlar tamamen göz ardı edilirdi.
Geminin yolcularının sadece yarısı için cankurtaran sandalı taşıdığı gerçeği unutulur. Muzaffer varışının karşısında önemsiz bir ayrıntı olurdu. Geminin hıza bağımlılığı, yetersiz gözcü prosedürleri ve telsiz operatörlerinin buz uyarıları yerine yolcu mesajlarına odaklanması hepsi göz ardı edilirdi. Tüm denizcilik endüstrisine bir rahatlık tutumu yerleşirdi. Dünya hiçbir şey öğrenmezdi. Çünkü bu zaman çizelgesinde öğrenilecek bir ders yoktu. Gemi başarmıştı ve önemli olan tek şey buydu. Çünkü Titanik batmasaydı, dünya en acı verici ama, bilirsiniz, alçak gönüllülük konusunda en gerekli derslerinden birinden mahrum kalacaktı. Bizim zaman çizelgemizde felaket acımasız bir uyandırma çağrısıydı. Denizcilik dünyasını kendi kibrini sorgulamaya zorladı. Hemen ardından 1914'te denizde can güvenliği için ilk uluslararası sözleşme, yani SOLAS imzalandı. Bu sözleşme, tüm gemilerin gemideki her bir kişi için yeterli can kurtaran sandalı taşımasını zorunlu kıldı. Yardım çağrılarının bir daha asla kaçırılmamasını sağlamak için 24 saat telsiz nöbetleri kuruldu. Kuzey Atlantik nakliye yollarını izlemek için uluslararası buz devriyesi oluşturuldu. Bunlar, Titanik'in 1500 kurbanının küllerinden doğan devrim niteliğinde değişikliklerdi. Titanik'in güvenli bir şekilde vardığı bir dünyada bunların hiçbiri olmazdı. SOLAS sözleşmesi toplanmazdı ya da toplansa bile herhangi bir aciliyet duygusundan yoksun olurdu. Neden var olmayan bir sorun için pahalı, külfetli düzenlemeler yaratılsın ki? Denizcilik şirketleri güvenliğe değil, kar ve lükse öncelik vermeye devam ederdi. Gemiler kendi başlarına en iyi can kurtaran sandalı oldukları ve yolcuları bir kurtarma gemisine aktarmak için zamanları olacağı yanıltıcı mantığına dayanarak yetersiz can kurtaran sandallarıyla inşa edilmeye devam ederdi. 24 saat telsiz nöbeti tutma uygulaması gereksiz bir masraf olarak görülürdü. Kuzey Atlantik, tehlikeli, denetlenmeyen bir okyanus alanı olarak kalırdı. Trajedi sadece can kurtaran sandallarıyla ilgili değildi. Sistemik bir hataydı. Batışın ardından yapılan soruşturma bir dizi hatayı ortaya çıkardı. Gemi buzlu bir alanda çok hızlı gidiyordu. Gözcülerde dürbün yoktu. Buz uyarıları göz ardı edildi ve tahliye kaotikti. Felaket olmasaydı, soruşturmada olmazdı. Halkın tepkisi olmazdı, hesap verebilirlik talebi olmazdı. White Star Line ve diğer nakliye şirketleri, batmaz teknolojilerine güvenerek riskli uygulamalarına devam ederlerdi. Sahne, başka, gelecekteki bir felaket için hazırlanmış olurdu. Er ya da geç, belki de Titanik'ten daha kalabalık başka bir gemi, bir buzdağına çarpacak veya farklı bir felaket yaşayacaktı ve can kaybı daha fazla olmasa bile aynı derecede şaşırtıcı olacaktı. Bu özel trajedinin yokluğu, insanlığın teknolojik kibir dersini zor yoldan, başka bir yerde öğrenmesi gerektiği anlamına gelirdi.
Belki de yüzyılın ilerleyen dönemlerinde yıkıcı bir baraj felaketi, büyük bir zeplin patlaması veya bir kimyasal tesis felaketi olurdu. Ama Titanic'in özel, dokunaklı dersi, insanın en görkemli eserinin bile doğaya karşı savunmasız olduğu ve hazırlığın bir lüks değil, bir zorunluluk olduğu kaybolurdu. Dünya, tatlı cehalet içinde, kaçınılmaz bir hesaplaşmaya doğru yelken açmaya devam ederdi. Hepsi de bir geminin o soğuk gecelerden birinde batmak yerine sıyrılıp kurtulması yüzünden. Titanic'in hayatta kalmasının bedeli, gelecekteki önlenebilir bir trajedinin kurbanları tarafından faiziyle ödenmiş olurdu. Titanic'in başarılı geçişi, okyanus gemilerinin büyük çağını sona erdirmezdi. Aksine, onu daha da hızlandırırdı. Geminin ünü, bir trajedi yüzünden değil, ihtişamı, boyutu ve kanıtlanmış dayanıklılığı sayesinde muazzam olurdu. White Star Line hemen bunun karşılığını alırdı. Kardeş gemileri Olympic ve yakında tamamlanacak olan Britannic, Atlantik'teki en çok rağbet gören gemiler olurdu. White Star'ın baş rakibi Cunard, karşılık vermek zorunda kalırdı. Yarış artık sadece hızla ilgili olmazdı, o imrenilen mavi kurdele ile, aynı zamanda boyut ve lüksle de ilgili olurdu. Süper gemi çağı, 10 yıl erken, tam anlamıyla başlamış olurdu. 1912'yi takip eden yıllardaki manşetleri hayal edin. Cunard 100 bin tonluk Leviathan'ı duyurdu. Ardından White Star iki katlı balo salonu olan yüzen bir saray inşa edecek. Rekabet şiddetli olurdu. Britanya ve Almanya için ulusal gurur meselesi, dünya için ise bir hayranlık kaynağı olurdu. Bu gemiler yüzen şehirler, mümkün olanın sınırlarını zorlayan teknolojik harikalar haline gelirdi. Zar zor hayal edebileceğimiz olanaklara sahip olurlardı. Çok katlı tiyatrolar, kapalı botanik bahçeleri, hatta yolcuları geminin bir ucundan diğerine taşımak için küçük elektrikli demir yolları. Odak noktası, dışarıdaki okyanustan tamamen yalıtılmış, eşsiz bir ihtişam deneyimi yaratmak olurdu. Bu yarış inanılmaz teknolojik yenilikleri beraberinde getirirdi. Bu giderek büyüyen gemilere güç vermek ve onları itmek için mühendisler daha güçlü türbin motorları ve daha verimli itme sistemleri geliştirmek zorunda kalırdı. Projelerin muazzam ölçeği, deniz mimarisi ve malzeme bilimi alanındaki bilimi ilerletirdi. Çelik üretimi, elektrik mühendisliği ve iç tasarım, bu yüzen devlerin talepleriyle ilerlerdi. Gemilerin kendileri, yarım yüzyıl sonraki uzay yarışı gibi, ulusal endüstriyel gücün sembolleri haline gelirdi. Her yeni denize indirme küresel bir medya olayı, insan ilerlemesinin ve hırsının bir kutlaması olurdu. Ancak, trajedinin dizginlemediği bu amansız boyut ve lüks arayışı, muazzam riskler taşırdı.
Güvenlik düzenlemeleri gevşek kaldığı için, bu süper gemiler muhtemelen Titanik ile aynı ölümcül kusurlarla, sadece daha büyük bir ölçekte inşa edilirdi. Hala çok az can kurtaran botu taşır, modası geçmiş radyo prosedürlerine güvenir ve tehlikeli sularda güvensiz hızlarda buharlaşırlardı. Titanic'in zaferiyle şartlanmış halk, onlara tam bir güven duyardı. Nihai felaket geldiğinde, orijinal Titanik batığını gölgede bırakacak bir ölçekte olurdu. Bütün bir çağın kontrolsüz hırsına korkunç bir kanıt olurdu. Titanic'in batmaması ve sonrasında ticari gemi yapımındaki patlama, Birinci Dünya Savaşı'nın başlangıcını derinden ama sessizce değiştirmiş olabilirdi. İngiltere ve Almanya arasındaki yoğun deniz rekabeti, öncelikle savaş gemilerine, özellikle de Dreadnought sınıfı zırhlılara odaklanmıştı. Ancak Atlantik'teki ticari üstünlük yarışı, ulusal prestijin ve endüstriyel yeteneğin güçlü bir simgesiydi. Titanic'in ve onun daha da görkemli haleflerinin öncülük ettiği, kendine güvenli, gelişen bir İngiliz ticaret filosu, İngiliz hakimiyetinin sürekli, görünür bir hatırlatıcısı olurdu. Bu durum, Alman hırslarını daha da körükleyerek, kendi donanmalarına ve ticari filolarına rekabet etmek için daha fazla kaynak aktarmalarına yol açabilirdi. Öte yandan bu canlı transatlantik ticaretin beslediği derin ekonomik bağlar, savaşa olan aceleyi frenleyici bir etki yaratabilirdi. Bu gemilerde seyahat eden sanayi devleri, Astor ve Guggenheim gibi adamlar, Avrupa genelinde kapsamlı ticari çıkarlara sahiplerdi. Doğaları gereği uluslararasıcıydılar, servetleri istikrarlı, açık küresel pazarlara bağlıydı. Bu güçlü adamlar, başkanların ve politikacıların sözünü dinleyebilecek konumdaydılar ve muhtemelen barış ve diplomasi için şiddetle lobicilik yaparlardı. Etkileri, Amerika ve İngiltere'deki savaş karşıtı grupları güçlendirerek bu ulusların çatışmaya girişini potansiyel olarak geciktirebilir veya hatta karmaşıklaştırabilirdi. Dünyanın en zengin adamları barış için mücadele ettiğinde, savaşın hesapları değişir. Savaş çıktığında, ki muhtemelen yine çıkardı, denizdeki çatışmanın doğası farklı olurdu. Barışın ve lüksün sembolleri olan büyük süperlinerler hemen savaş hizmeti için talep edilirdi. Titanic, Britannic ve onların kurgusal, daha da büyük halefleri, asker taşıma ve hastane gemilerine dönüştürülürdü. Ancak SOLAS Sözleşmesi olmadığı için bu gemiler binlerce askeri, yolcu gemisi olarak sahip oldukları yetersiz güvenlik önlemleriyle taşıyor olacaktı.
Bir Alman U-botundan gelen tek bir torpido sadece bir gemiyi batırmakla kalmaz, dakikalar içinde bütün bir tümeni yok edebilirdi. Lusitania'nın batışını çok aşan bir deniz felaketi potansiyeli korkutucu derecede yüksek olurdu. Savaştan sonra küresel ekonomik manzara da farklı görünürdü. Astor ve Guggenheim gibi Amerikalı sanayicilerin fazladan bir 10 yıl kesintisiz büyüme yaşamasıyla Amerika Birleşik Devletleri'nin ekonomik gücü daha da zorlu olurdu. Amerika savaştan sadece büyük bir alacaklı olarak değil, dünyanın tartışmasız ekonomik efendisi olarak çıkabilirdi. Genişleme iştahı kanıtlanmış adamların elinde yoğunlaşan bu güçlendirilmiş finansal güç, 1920'lerde daha agresif bir Amerikan ekonomik emperyalizmine yol açabilirdi. Kükreyen 20'ler, buzlu Atlantik'e hiç kaybolmayan devasa servetlerle daha da gürlemiş olabilirdi. Sonuçta, Titanik'in hiç batmadığı bir dünya, önemli bir yara almamış bir dünya olurdu. Trajediler, tüm acılarına rağmen, aynı zamanda birer öğretmendir. İnsanlığın duraklamaya, düşünmeye ve değişmeye zorlandığı anlardır. Titanik'in batışı, buz ve suyla yazılmış bir dersti. Bize teknolojimizin sınırlarını, gururun tehlikelerini ve her bir insan hayatının kutsal önemini öğretti. Bu, kahramanlık ve korkaklığın, sınıf ayrımının ve ölüm karşısında paylaşılan insanlığın bir hikayesiydi. Bu güçlü anlatı, kolektif bilincimize girdi. Bir efsane, bir uyarı ve bir asırdan fazla süredir yankılanan bir empati kaynağı haline geldi. Bu trajedi olmasaydı, 20. yüzyılın başları daha kibirli, daha kendinden emin ve nihayetinde daha pervasız bir yer olurdu. Hakim ruh, kontrolsüz bir iyimserlik, ilerlemenin düz, yukarı doğru bir çizgi olduğu inancı olurdu. Bu dünya, batışın sağladığı derin tevazu anından yoksun kalırdı. Okyanuslar ve sosyal sınıflar arasında insanları birbirine bağlayan ortak üzüntüyü kaybetmiş olurdu. Astor, Guggenheim ve Strauss'un isimleri iş başarılarıyla bilinirdi. Ancak Ida Strauss'un kocasının yanından ayrılmayı reddetmesinin dokunaklı hikayesi gitmiş, yerini bir iskeleden inen yaşlı bir çiftin basit bir fotoğrafı alırdı. Kültürel kayıp muazzam olurdu. Nearer, My God, to Thee şarkısı olmazdı. Gemi batarken çalmaya devam eden orkestranın kalıcı görüntüsü olmazdı. James Cameron filmi, Celine Dion şarkısı, felaketin ardındaki insan hikayelerini araştıran sayısız kitap, belgesel ve müze sergisi olmazdı. Bu alternatif gerçeklikte Titanik, sadece denizcilik meraklıları tarafından hatırlanan başarılı bir gemi olarak tarihi bir dipnot olurdu. Bugün olduğu gibi güçlü bir sembol olmazdı. Yaldızlı bir çağın sonunun, bozuk bir sözün ve insan çabasının kırılganlığının bir sembolü. Dünya daha az üzücü olurdu belki ama aynı zamanda daha az bilge. Sonuçta, geminin hayatta kalması insanlığı daha yoksul bırakırdı.
Bize birkaç daha gökdelen, daha baskın bir mağaza ve belki de daha cesur sanat eserleri verirdi. Ama bizi empatide hayati bir dersten mahrum bırakırdı. Titanik'in hikayesi bize hepimizin aynı gemide, aynı kayıtsız okyanusla karşı karşıya olduğumuzu hatırlatır. Bizi bir krizde nasıl davranacağımızı, gerçekten neye değer verdiğimizi ve kimi kurtaracağımızı düşünmeye zorlar. Trajediden kaçınarak, dünya uçuruma bakma ve kendisi hakkında derin bir şeyler öğrenme fırsatını kaçırmış olurdu. Bir büyük hikayesi, bir az paylaşılan anısı ve uçsuz bucaksız soğuk evren karşısında tevazu için bir az nedeni olan bir dünya olurdu.